Depresyon aile evlilikleri veya çiftler arası ilişkileri nasıl etkiliyor?
Hocam depresyon bir tek aile ve evli değil, herkesi etkileyen bir süreç oluyor. Özellikle ailedeki eşine bakıyor mesela insan. Hani diyor ki bu depresyonda böyle bir hastamız da vardı. Artık hani eşini o kendisi bile görmek istemiyor. Çünkü ona hep olumsuz şeylerden bahsediyor.
Evet.
Bir zaten normal bir insanın kesinlikle depresyondaki bir insana hani yani dinleme olabilir ama çok üstüne gidip onu bir profesyonel şekilde dinlememesi gerekir. Çünkü dediğim gibi o eksi iyonlarını karşı tarafa çok çabuk geçirirler hocam. Bu geçirmeyle kişi artık kendisi de o ruhsal durumu çöker.
Ya.
Yani bunu insanlar aslında farkında değiller. Bakın depresyondaki insanlarla profesyonel bir yardım alması gerektiğini bunu onlara söyleyin. Çünkü depresyondaki insanlar çok çabuk bulaştırırlar bu nezleyi, bu gribi. Siz de bundan etkilenirsiniz ve farkında olmadan diğer hastalıklar başınıza gelebilir.
Evet. Peki yani gerçekten anne depresyondaysa eşine, çocuklara, geniş aileye, iş arkadaşlarını bulaştırabilir.
Evet.
O zaman iş yerlerinde veya ailede veya sokakta nasıl ki grip yaşayan kişiyi hemen bir <laughs> profesyonel tıbbi yardıma yönlendiriyoruz.
Evet.
Değerli seyirciler, kim depresyon yaşıyorsa iş yerindeki diğer takım arkadaşlarına da bulaştırabilir, aile fertlerine de bulaştırabilir. Hemen bir arabaya, en yakın psikoloğa ve güvenilir bir uzmana gitmenizde yarar var. Diğer türlü hepinizin depresyona girme ve bu süreçten etkilenme riskiniz var. Bu noktada çocuklara da yardımcı olmak lazım. Çocukların depresyona girdiğinin en büyük delil veya kanıtları nelerdir?
Hı hı. Çocuklar bu konuda aslında farkında değiller hocam.
Değiller mi?
Evet, kesinlikle farkında.
Bu daha da bir sıkıntılı bir durum.
Evet, aynen. Bu farkında değiller. Ama çocuklarınkisi biraz daha basit olur hocam.
Ne olabilir? Agresif mi olur, hırçın mı olur veya odaya mı kapanır?
Mesela
Nasıl olur?
bir ergen hocam çok çabuk bu depresyona girdim. Arkadaşlar arasında hatta çok popülerdir bu. Depresyondayım, depresyona girdim. Bir fark, kendi farkını ortaya koymak adına dikkat çekmek üzere yaparlar hocam genelde. Ama yaşadığı küçük bir kırgınlıktır.
Bir sınav stresi sokabilir mi yani depresyon?
Evet. Evet, yani platonik bir aşk şeklinde karşısında ondan hoşlanır, söyleyemez, kimse beni anlayamıyor deyip çok farklı durumlara getirebilir. Bol bol beynimizi temizlik yapmamız lazım. Kötü düşünceleri, bu kafamızdaki kötü terörist düşünceleri her zaman temizlemeliyiz hocam.
Evet. Peki 4, 5, 6 ya da 7, işte 8, 9, 10, 11, 12, 13 yaşlara kadar olan çocuklar depresyona girdiğini kendileri anlaması için birkaç tüyo nasıl, ne verebiliriz?
Hı hı. Tabii ki hocam.
Çocukların o yaşta depresyona girdiğini anladıktan sonra tabii ki hemen bir aile hekimi gitmesini gerektiğini anlayıp bol bol köşe yazıları, makaleler şeklinde acaba bendeki eksiklikler ne şeklinde farkına varıp bunlarla mücadele etme.
Evet. Tamam.
Bakın, bir psikolog her zaman onlarla mücadele etmesini öğretir insanlara. Küçük yaşta bu mücadelenin içine girmek daha daha önemlidir.
O zaman değerli seyirciler ve değerli çocuklar, değerli ergenler, değerli yetişkinler ve değerli çiftler.
Evet.
Nasıl ki bir dövüşme sanatları okuluna veya bir spor okuluna gidiyoruz. Araba sürmek için sürücü kursuna gidiyoruz. Depresyon, panik atak, kaygı bozuklukları, sınav stresi, öfke sorunları gibi baş edemediğimiz, altında ezildiğimiz, kısaca kaybolduğumuz her durumda profesyonel psikolog yardımı almanızı tavsiye ederim. Çünkü düşünsenize artık yalnız değilsiniz ve dövüşme sanatları ve baş etme sanatlarıyla, mücadele yöntemleriyle psikolog Barış Bey gibi uzmanlarla yolunuz devamlı açık ve hayat adeta bir sizler için otoban oluyor. <laughs> Başka nelerden bahsetmek istersiniz? Mesela